Arkadaşlar merhaba. Bugün matematik denememiz vardı. Bundan sonra her cuma olacağını söylemiştik. Sorularımız böyle sekizinci sınıfta karşımıza çıkacak yeni nesil tarzdaki sorular. Umarım çözerken fazla zorlanmamışızdır ve yüksek netler yapmışızdır. Şimdi hep birlikte sorulara bakalım. Birinci soru demiş ki Gökçe duvarda asılı olan Mona Lisa tablosunu yanlışlıkla düşürdüğünde fotoğraf yerinden çıkarak çerçeve paralel kenar şeklini almıştır. Yani ortadaki şekil gibi. Ve ilk şeklin şurada vermiş kısa kenarı on beş santimetre ve buradaki paralel kenarımızın yüksekliği de yirmi dört santimetreymiş. Bana demiş ki dikdörtgen biçimindeki Mona Lisa tablosunun bir kenar uzunluğu on beş santimetre ve çerçevenin bir kenarına ait yüksekliği yirmi dört santimetre olduğuna göre paralel kenar biçimini alan çerçevenin içerisindeki boşluğun alanı kaç santimetre karedir? Şimdi biz paralel kenarın çevresini nasıl buluyorduk? Kenarla o kenara ait yüksekliği çarpıyorduk. Şimdi şuradaki kenarı bana on beş santimetre vermiş. Ve ben buradaki paralel kenarın alanını bulmak için tabanla o tabana ait yüksekliği çarpmam gerekir. Yani on beş ile yirmi dördü çarpmam gerekir. on beş ile yirmi dördü çarparsak paralel kenarımızın alanı üç yüz altmış santimetre kare olur. O yüzden cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda bize demiş ki aşağıdaki cebirsel işlem makinesi değişken yerine yazılan sayıya göre cebirsel ifadenin değerini hesaplamaktadır. Yani burada K yerine sayımı yazıyorum. Sonra yerlerine koyarak işlemin sonucunu buluyorum. Buna göre sayı bölümüne en büyük asal rakam. Şimdi asal sayıları yazalım. En küçük asal sayımız iki idi. Sonra üç gelir. Sonra beş, yedi, on bir diye devam eder. Ama bana ne demiş? En büyük asal rakam. Asal rakamlar, asal sayılar ikiden başlıyor. Rakamlar ise sıfırdan dokuza kadardı. E buraya bakarsam en büyük asal rakam demek ki yedi. Yani ben K gördüğüm yere yedi yazacağım. Yazalım. üç çarpı yedi eksi bir parantezi kapattım. Artı yedi çarpı üç. İşlem önceliğinde ilk önce parantez içini yapıyordum ve işlem önceliğinde her zaman önceliğim çarpmadaydı eğer çıkarmayla birlikte varsa. üç çarpı yedi yirmi bir. yirmi birden biri çıkardım yirmi. Artı yedi çarpı üç. Şimdi burada ilk önce yirmi ile yediyi toplayıp üç ile çarpmıyoruz. Çünkü az önce de bahsetmiştim. İşlem önceliğimiz çarpmadaydı. yedi ile üçü çarparsam yirmi bir olur. Artı bir de burada yirmi var. yirmi ile de yirmi biri toplarsak cevabımız kırk bir olur. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda bize demiş ki Elif ve Esra'nın bir matematik oyunu oynuyor ve oyunu Esra başlayacak ve Esra oyunu kazanabilmesi için en küçük kartı ortaya koymasını planlıyormuş. Ve demiş ki Esra Elif'in kartlarında yazan sayıları bildiğine göre hangi kartı ortaya koymalıdır? Şimdi bakalım ilk önce Elif'in kartlarındaki sayıların değerlerini bulalım. dört üzeri üç demek dördü üç kere yan yana yazıp çarpmak demek. dördü üç kere yan yana yazıp çarparsak altmış dört olur.
birin bütün kuvvetleri bire eşitti. iki üzeri beş, yani ikiyi beş kere yan yana yazıp çarpıyoruz. ikiyi de beş kere çarparsak otuz iki olur. üç üzeri dört. üçü dört kere yazıp çarpıyorum. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üçü de eğer dört kere çarparsak seksen bir olur. Şimdi Elif'in kartlarındaki en büyük sayı seksen bir. Esra'nın oyunu kazanabilmesi için kesinlikle seksen birden büyük bir kart açması gerekiyor. seksen birden büyük yüz beş ve seksen dört var. Ama bana ne diyor? En küçük kartı ortaya koyması lazım kazanması için. E yüz beş ve seksen dörtten de küçük olanı seksen dört olduğu için cevabımız C şıkkı oluyor. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda bize dört tane termometre vermiş. Buna göre termometrelerde okunan değerler sayı doğrusunda gösterilirse en solda hangisi olur demiş. Şimdi biz sayı doğrusunu yazdığımız zaman diyelim ki eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki diye yazalım. Bu şekilde sayı doğrumuzu oluşturduk. Dikkat ederseniz soldaki, yani en soldaki sayı en küçük sayıdır. Yani benim bu dördü içinde en sola yazacağım sayı en küçük olması gerekiyor. Bakıyorum burası sıfır, ikinci termometrem eksi beş, üçüncü termometrem artı on, dördüncü termometre eksi yirmi. Ben bunları sayı doğrusunda yazarsam en solda en küçük olarak eksi yirmi olur. Yani dört numaralı termometremiz olur. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuza geçelim. Şimdi şurayı bir küçültelim önce. Beşinci sorumuzda bize demiş ki bir video oynatma programında ileri tuşuna basınca videoyu on altı bölü beş dakika ileri almaktadır. Asya bu video oynatıcı ile on sekiz tam onda beş dakikalık bir videoyu izlerken dört kez ileri tuşuna basmıştır. Buna göre Asya videonun kaç dakikalık bölümünü izlemiştir? Şimdi her o tuşa bastığımızda on altı bölü beş dakika ileri atıyorsa dört kere bastığımızda ne kadar ileriye atar? Önce şunu bulalım. Ne yapıyoruz? on altı bölü beş ile dördü çarpmam gerekiyor. dördün paydasına gizli bir yazıyorum ve kesirlerde çarpma yaparken payları kendi arasında çarpıyorum. on altı çarpı dörtten altmış dört. Paydaları kendi arasında çarpıyorum. beş çarpı birden beş. Yani on sekiz tam beş dakikalık videonun, yani yüz seksen beş bölü on dakikalık videonun altmış dört bölü beş dakikasını izlemeden geçiyorsak kaç dakikasını izlediğimizi bulmak için tamamından atladığımız kısmı çıkarırız. Yani yüz seksen beş bölü ondan altmış dört bölü beşi çıkarmam gerekir. Kesirlerde çıkarma yapmamız için kesinlikle paydaların eşit olması gerekiyordu. on ve beş onda eşitlenir. yüz seksen beş bölü onu bir ile genişletirsem yine yüz seksen beş bölü on olur.
altmış dört bölü beşi iki ile genişletirsek, genişletme yaparken hem payı hem de paydayı çarpıyorduk. iki ile altmış dördü çarptık. yüz yirmi sekiz. iki ile beşi çarparsam on. Şimdi paydalarım eşit olduğu için çıkarma işlemini yapabilirim. yüz seksen beşten de yüz yirmi sekizi çıkarırsak elli yedi olur. elli yedi bölü onu da ondalıklı olarak yazmak istersek beş tam onda yedi olur. Yani beş tam onda yedi dakikalık bölümünü izleyebiliyormuş. Cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuza geçelim. Şimdi altıncı sorumuzda bize demiş ki buzdolabı rafına konserve kutuları konulacak ve bu rafımızın uzunluğu beş bölü altı metre. İlk üç sırasına şu şekildeki eş konserve kutularından ikişer tane koyuyoruz. Dördüncü sırasına şu şekildeki konserve kutularından üç tane koyuyoruz. Ve beşinci sıraya birer tane koyduktan sonra yukarıda kalan şu boşluğu bulmamızı istiyor. Şimdi tamamı beş bölü altı metre ve şuradaki konserve kutularından iki tane koyduğuna göre bir tanesinin uzunluğunu bulabilmem için beş bölü altıyı ikiye bölmem gerekir. Şimdi beş bölü altıyı ikiye bölelim. Paydasına gizli bir yazdık. Kesirlerde bölme yaparken ilk kesri aynen yazıyordum. İkinci kesri ters çeviriyoruz. iki bölü biri ters çevirirsek bir bölü iki olur. Payları kendi arasında çarptım. beş kere bir beş. Paydaları kendi arasında çarptım. altı kere iki on iki. Demek ki ilk sıradaki konservemin uzunluğu beş bölü on iki metreymiş. Gelelim şuradaki üçlü konservenin uzunluğuna. Bu sefer üç tane olduğu için beş bölü altıyı üçe bölmem gerekir. Paydaya gizli biri yazdık. İlk kesir olan beş bölü altıyı aynen yazdım. İkinci kesir olan üç bölü biri ters çevirdim. bir bölü üç. Payları kendi arasında çarptım. beş oldu. altı ile üçü kendi arasında çarptım. on sekiz oldu. Yani beş bölü on sekiz. Şimdi şuradaki yukarıdaki boşluğu bulabilmek için iki konserve kutusunun uzunluğunu toplayıp tamamından yani beş bölü altıdan çıkarmam gerekiyor. Şimdi ilk konserve kutumun uzunluğu beş bölü on iki idi. Artı ikinci konserve kutumun uzunluğu beş bölü on sekizdi. Bunları toplayalım. Paydaları kesinlikle eşitlemem gerekiyor toplama yapabilmek için. on iki ve on sekiz en küçük otuz altıda eşitlenir. on ikiyi üç ile genişletiyorum. on sekizi iki ile genişletiyorum. beş bölü on ikiyi üç ile genişletiyorum. üç ile beşi çarptım. on beş. üç ile on ikiyi çarptık. otuz altı. Artı iki ile beşi çarptık. on. iki ile on sekizi çarptık. otuz altı. Eğer burayı da toplarsak paydalar eşit olduğu için kesrimin paydası yine otuz altı. on beş ile onu topladık. yirmi beş bölü otuz altı oldu. Şimdi bu yirmi beş bölü otuz altı iki farklı konserve kutunun toplam uzunluğu. Bana şuradaki boşluk lazım olduğu için tamamından yani beş bölü altıdan ne yapıyorum? yirmi beş bölü otuz altıyı çıkarıyorum. E, paydaların eşit olması için burayı altı ile genişletiyorum. Burayı bir ile genişletiyorum. beş bölü altıyı altı ile genişletelim. altı kere beş otuz.
altı kere altı otuz altı. Eksi bir ile genişletirsem yine aynı olur. yirmi beş bölü otuz altı. Paydalarım eşit olduğu için sonucumun paydası da yine otuz altı olur. otuzdan da yirmi beşi çıkarırsak geriye beş bölü otuz altı kalır. Demek ki benden istenilen uzunluk beş bölü otuz altı metreymiş. Cevabımız A şıkkı oluyor. Yedinci sorumuza geçelim. Şimdi yedinci sorumuzda bize demiş ki Erdem iş yerinde gelir ve giderlerini takip etmek için aşağıdaki gibi bir program kullanmaktadır. Bana her aydaki yedinci ayın yirmi sekiz, yedinci ayın yirmi dokuzdaki gibi tarihlerdeki gelir ve giderlerini vermiş. Bana demiş ki Erdem'in kullandığı program beş gün sonunda gelirin en fazla olduğu gün sarı. Şimdi gelirin en fazla olduğu gün şurası. Yani şuradaki kısım sarı olmak zorunda. Bakıyorum burada sarı, burada sarı, burada sarı değil. Demek ki B şıkkı gitti. Burası sarı. Devam ediyorum. Buraya baktık. Giderin en fazla olduğu gün. Şimdi giderin en fazla olduğu gün neresi? beş yüz on dörtte şurası. En fazla olduğu gün kırmızı. Yani sağ tarafın en alt kısmı kırmızı olacak. Burada kırmızı değil. A şıkkı gitti. Burada kırmızı değil. C şıkkı gitti. Burada kırmızı. Devam edelim. Yine kontrolümüzü yapalım. Belki bir yanlışlık yapmış olabiliriz. Giderinin en az olduğu gün. Şimdi giderin en az olduğu gün de şurası. Eksi yüz yetmiş beş. Yani sağ tarafın ikinci kısmı ne renk olması gerekiyormuş? Mavi. Evet, burası da mavi olduğuna göre demek ki cevabımız D şıkkı oluyor. Sekizinci sorumuza geçelim. Şimdi sekizinci sorumuzda bize demiş ki, küçültelim önce biraz. Demiş ki aşağıdaki grafikte bir ayakkabı mağazasında satılan ayakkabıların beş aylık satış adedi gösterilmektedir. Buna göre bu mağazada hangi aylar erkek veya kadın ayakkabısı beş aylık satış ortalamasının. Şimdi biz ortalamayı nasıl buluyorduk? Tüm verilerimizi topluyorduk ve topladığımız sonucu da kaç tane veri varsa bölüyorduk. Yani diyelim ki beş ayın erkeklerin sayısını toplayacaksam topladıktan sonra beş ay olduğu için beşe bölmem gerekiyor. Şimdi ilk önce erkeklerin ortalamasını bulalım. Şimdi erkekler hangisi mor renk? yüz burada var. yüz yirmi burada var. iki yüz yirmi. seksen burada var. üç yüz. yüz kırk burada var. dört yüz kırk. Eylül ayında altmış var. beş yüz. Ve toplam beş ay olduğu için beş yüzü beşe bölüyorum. Demek ki erkeklerin ortalaması yüz adetmiş. Geliyorum kadınlara. Mayıs ayında kırk var. Haziran ayında yüz seksen var. kırk artı yüz seksen iki yüz yirmi. Temmuz ayında yüz yirmi var. iki yüz yirmiye yüz yirmi eklersem üç yüz kırk. Sonra Ağustos ayında altmış var. üç yüz kırka altmış ekledim dört yüz. Eylül ayında yüz var. dört yüz artı yüzden beş yüz oldu. E, kadınların ortalaması da yine beş yüz bölü beşten yüz oldu. Şimdi bakalım. Bana demiş ki Hangi aylar erkek veya kadın, yani en az bir tanesini sağlaması yeterli. İkisini birden sağlamasına gerek yok. Veya dediği için bir tanesini sağlaması yeterli. Hangi aylar erkek veya kadın ayakkabısı beş aylık satış ortalamasının üzerindedir? Yani yüzün üzerinde olacak. E Mayıs'a bakıyorum. yüze eşit, yüzün üzerinde değil. O yüzden alamam. Burası da zaten kırk, yüzün üzerinde değil. Haziran'a bakıyorum. İkisi birden yüzün üzerinde olduğu için Haziran ayını kesinlikle alıyorum. Temmuz ayında erkekler seksen, yüzün üzerinde değil ama kadınlar yüz yirmi olduğu için, yani yüzün üzerinde olduğu için Temmuz ayını da alabilirim. Az önce şurada bahsetmiştik, en az birini sağlaması yeterli. Ağustos ayına bakıyorum. Erkekler yüz kırk, yani yüzün üzerinde. Kadınlar yüzün altında olmasına rağmen en az birini sağladığı için Ağustos'u da alabilirim. Eylül ayına bakıyorum. Erkekler altmış, yani yüzün altında. Kadınlar yüz, yüzün üzerinde olmadığı için yine alamıyorum. Eylül ayı ve Mayıs ayını alamıyorum. Ama Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları benim sonucumu veriyor. Yani cevabımız B şıkkı oluyor. Bir sonraki sorumuza geçelim. Dokuzuncu sorumuz. Şimdi dokuzuncu sorumuzda bize demiş ki yanda verilen şekilde yirmi dört sayısının altında bulunan kutucuklara sırasıyla yirmi dört sayısının çarpanlarını küçükten büyüğe yazıyoruz. Şimdi biz bir sayının bütün çarpanlarını çarpan ağacı metoduyla buluyorduk. Yani bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz, dörde altı şeklinde. Bana ne demiş? Ok yönünde küçükten büyüğe yazalım. En küçük şuradan başlıyor. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz ve on iki. Sonra bana A kümesini, B kümesini, C kümesini vermiş. Tek tek kümeleri yazalım. Şimdi A kümesinin elemanları bir, iki, üç ve yirmi dört. Küçükten büyüğe yazarsak bir, iki, üç, yirmi dört. Gelelim B kümesinin elemanlarına. B kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört ve altı. bir, iki, üç, dört ve altı. En son C kümesinin elemanlarına bakalım. üç, dört, altı, sekiz, on iki. üç, dört, altı, sekiz ve on iki. Şimdi sorumuzu çözmeye devam edelim. Bize demiş ki buna göre A birleşim B kümesi ile B kesişim C kümelerinin kaç tane ortak elemanı vardır? Şimdi A birleşim B'ye bakalım. Şimdi A birleşim B bir, iki, üç, yirmi dört burada var. bir, iki, üç, yirmi dört. Burada farklı olarak bir, iki, üçü yazdık. dört ve altı var.
dört ve altıyı da yazdık. Gelelim B kesişim C. Şimdi birleşim deyince iki kümedeki tüm elemanları yazıyorduk ama ortak olanları birer kere yazıyoruz. B kesişim C, yani kesişim dediği zaman her iki kümede ortak olanları yazıyoruz. Şimdi burada üç var, dört var, altı var. Aynı şekilde üç, dört, altı da burada olduğu için B kesişim C'ye üç, dört ve altı yazıyoruz. Şimdi gelelim soruda bizden istenilen kısmına. Bu iki kümenin yani A birleşim B ve B kesişim C kümelerinin kaç tane ortak elemanı vardır? Bakalım. üç burada var, burada da var. dört hem burada var, hem burada var. altı hem burada var, hem de burada var. Yani toplam bir, iki, üç tane ortak elemanları olduğu için cevabımız D şıkkı oluyor. onuncu sorumuza bakalım. Şimdi onuncu sorumuzda bize demiş ki bir tekstil atölyesinde kadın ve erkek modellerinde farklı büyüklükte tişörtler üretilmektedir. Kadın ve erkek modellerinin en boy oranı sabittir. Yani eni yirmi sekiz, boyu kırk dört, eni otuz iki, boyu elli altı santimetre. Buna göre aşağıdaki tişörtlerden hangisi kadın modelidir? Şimdi kadın modeline bakalım. En boy oranı sabitse eni yirmi sekiz, boyu kırk dört. Şimdi bunu bir sadeleştirelim. yirmi sekizi dörde bölersem yedi, kırk dördü dörde bölersem on bir. Demek ki kadın modellerinin en boy oranı yedi bölü on bir olması gerekiyor. Buna göre hangisi kadın modelidir demiş. Bakalım. Eni otuz altı, boyu altmış üç. otuz altıyı altmış üçe oranlayalım. Şimdi otuz altı ve altmış üçü aynı anda bölebilen en büyük sayı dokuz olduğu için dokuza sadeleştiriyorum. otuz altıyı dokuza böldüm dört, altmış üçü dokuza böldüm yedi. E dört bölü yedi çıktı ama bana yedi bölü on bir lazım. Buraya bakıyorum. yirmi sekiz bölü elli. yirmi sekizi ikiye böldüm on dört, elliyi ikiye böldüm yirmi beş. on dört bölü yirmi beş oldu ama bana yedi bölü on bir lazım. Buraya bakıyorum. otuz bölü altmış. altmış otuzun tam iki katı olduğu için otuzla sadeleştiririm, bir bölü iki olur. Ama yedi bölü on bir olmadığı için C şıkkı da olmadı. D şıkkına bakalım. otuz beş bölü elli beş. otuz beşi beşe bölersem yedi, elli beşi beşe bölersem on bir. yedi bölü on bire yedi bölü on bir olduğuna göre demek ki D şıkkındaki tişört modelimiz kadın modeliymiş. Bir sonraki sorumuza bakalım. on birinci sorumuz. Bir küçültelim önce yine. Şimdi on birinci sorumuzda bize demiş ki aşağıdaki grafik Atatürk Ortaokulu'ndaki öğrenci sayılarının şubelere göre dağılımını göstermektedir. Okulda düzenlenen spor müsabakalarına erkek öğrencilerinin üç bölü beşi, kız öğrencilerinin iki bölü üçü katılmıştır. Buna göre okulda spor müsabakalarına katılmayan öğrenci sayısı. Şimdi erkeklerin üç bölü beşi katıldıysa demek ki iki bölü beşi katılmamıştır.
Kız öğrencilerin iki bölü üçü katıldıysa demek ki bir bölü üçü katılmamıştır. Yani ben erkek sayılarını ve kız sayılarını tek tek bulacağım. Sonra kız sayılarının bir bölü üçünü alacağım. Erkek sayılarının iki bölü beşini alacağım ve en son ikisini toplayacağım. Şimdi ilk önce kızlara bakalım. beş A'da on iki var. Sonra altı A'da on var. Yazalım şu şekilde. on iki, on. altı B'deki kız sayısı on dört. yedi A'daki kız öğrenci sayısı on ve sekiz A'daki kız öğrenci sayısı on dört. Toplayalım bakalım. iki, dört daha altı, dört daha on, elde var bir. Burası beş, bir de elde vardı altmış. Şimdi kız öğrencilerin bir bölü üçü katılmıyordu. Ne yapıyorum? altmışın bir bölü üçünü alıyorum. Paydamızda gizli bir var. üçe böldüm bir, üçe böldüm yirmi. Demek ki kız öğrencilerin yirmi tanesi katılmıyormuş. Gelelim erkek öğrencilere. beş A sınıfında on üç tane var. Toplayalım. on üç artı altı A sınıfında on beş erkek öğrencimiz var. altı B sınıfında on tane erkek öğrencimiz var. yedi A sınıfında on iki erkek öğrencimiz var. Ve son olarak sekiz A sınıfında on erkek öğrencimiz var. Toplarsak on üç, on beş daha yirmi sekiz, on daha otuz sekiz, on iki daha elli, on daha altmış. E, altmış öğrencinin iki bölü beşi katılmayacak. Paydaya yine gizli birimizi yazdık. beşe böldüm bir, beşe böldüm on iki, on iki ile de ikiyi çarparsak demek ki toplam yirmi dört erkek öğrenci de katılmıyormuş. Bana kız ve erkek öğrencinin toplamını soruyor. yirmi ile de yirmi dördü toplarsak cevabımız kırk dört ile B şıkkı olur. on ikinci sorumuza bakalım. Şimdi on ikinci sorumuzda bize demiş ki dondurarak saklama gıda saklama yöntemlerinden biridir. Aşağıdaki tabloda dört farklı gıdanın dondurarak saklama yöntemiyle saklanması gereken sıcaklık bilgileri verilmiştir. Yani kırmızı eti saklayabilmemiz için eksi on sekizden az olması gerekiyor. Tavuk etini saklayabilmemiz için eksi on dört santigrat dereceden az olması gerekiyor. Sebze ve meyveyi saklayabilmemiz için eksi sekiz, balıkları saklayabilmemiz için eksi on santigrat dereceden az olması gerekiyor. Buna göre sıcaklık göstergesi yukarıdaki gibi olan bir derin dondurucuda yukarıda verilen gıdalardan kaç tanesi saklanabilir? Şimdi bakalım. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz, eksi on, eksi on bir, eksi on ikiye yakın. Yani eksi on bir ile eksi on iki arasında olduğu için eksi on bir buçuk santigrat derece diyebiliriz. Şimdi bakalım, eksi on sekiz bu sıcaklıkta saklanamaz. Tavuk eti eksi on dörtten az olması gerektiği için eksi on bir buçukta saklanamaz. Sebze ve meyve eksi sekiz santigrat dereceden az olması gerekiyor. Yani eksi on bir buçuk olabilir. Balık da eksi on santigrat dereceden az olduğu için eksi on bir buçukta saklanabilir. O yüzden sadece sebze ve meyve ile balık oluyor. Yani kaç tanesi oluyor? İki tanesi oluyor. Cevabımız C şıkkı.
on üçüncü sorumuza bakalım. on üçüncü soru demiş ki Özlem'in ofisinin bulunduğu beşinci kattan asansöre binip birinci kata inmek için aşağıda kabinlerin bulunduğu katların gösterildiği asansörlerden birini yukarı çağıracaktır. Asansörlerin hızları eşit olup Özlem'in bulunduğu kata gelene kadar başta başka katlarda durmayacağına göre Özlem hangi asansörü çağırırsa aşağıya daha uzun sürede iner. Şimdi daha uzun sürede inebilmesi için bu dört asansörden en geç gelenini bulmamız gerekiyor. E, en geç bulanını bulmamız, en geç gelenini bulabilmemiz için beşinci kata en uzak olanı bulmamız gerekiyor. Şimdi beşinci kattaki ile eksi ikinci kat arasında yedi kat uzaklık var. beşinci kat ile eksi üçüncü kat arasında sekiz kat uzaklık var. beşinci kat ile sıfırıncı kat arasında beş kat uzaklık var. beşinci kat ile eksi birinci kat arasında altı kat uzaklık var. E, en uzak sekiz olduğu için yani eksi üçüncü katta bulunan asansörü almamız gerekiyor. O da iki numaralı asansör olduğu için cevabımız B şıkkı. on dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi on dördüncü sorumuza bize demiş ki dört arkadaş bir oyun oynuyor ve bu oyunun kurallarından bir tanesi aynı satırdaki sayıların tamamı pozitif veya tamamı negatif olacak. Şimdi satır şu şekilde gösterdiği, yukarıdan aşağı göstermiş olsaydı sütun olacaktı. Şimdi aynı satır pozitif ya da tam ya da negatif olacak tamamı. E burada pozitif var, burada negatif var. Yani kurala uymuyor. Burada pozitif var, burada pozitif var ama sıfır nötr olduğu için yani negatif de değil, pardon pozitif değil, negatif de değil. O yüzden bu da kuralımıza uymuyor. Hasan'a bakalım. Negatif, negatif. Yani buraya negatif bir sayı gelirse Hasan'ınki kabul olabilir. Varol'a bakalım. Burası pozitif, burası negatif. Yine kurala uymuyor. Oyunun Hasan'ın kazanabilmesi için soru işaretiyle gösterilen yere kesinlikle negatif bir sayı gelmesi gerekiyor. Negatif sayı da sadece A şıkkında olduğu için cevabımız eksi altı ile A şıkkı oluyor. Son sorumuza geçelim. on beşinci sorumuz. Biraz büyütelim yine. Bize demiş ki Ramazan iki bin yirmi yılındaki Mart ayına ait takvim yaprağının asal olduğu günleri mavi renge, rakam olduğu günleri sarı renge. Şimdi asal sayılar neydi? iki, üç, beş, yedi diye devam ediyor. Rakam olduğu günlerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar. Sıfır da bir rakamdır ama takvimde sıfır olmadığı için söylemiyoruz. Mavi boyalı günler M harfiyle, sarı boyalı günler S harfiyle göstermek üzere S ile M kümelerinin kesişimi. Kesişim ne demekti? Her ikisinde birden olan. Yani hem sarıya hem maviye boyanan. Şimdi hem sarıya hem maviye boyanan olma, olabilmesi için hem asal olması gerekiyor hem de rakam olması gerekiyor. Yani benim asal rakamları bulmam yeterli. Asal rakamlar neler? iki, üç, beş ve yedi. Yani toplam dört tane olduğu için demek ki bu kesişimin eleman sayısı dört oluyormuş. Cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, sorularımız bugünlük böyleydi. Haftaya cuma ikinci denememiz olacak. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.